Bu hafta Leylek Köyü'ndeyiz. Yani Eskikaraağaç Avrupa Leylek Köyü. Köye girişte bizi leylekler karşıladı. Sıcak bir hoş geldinle bizi mutlu ettiler. Bu bölge uluslararası sözleşmelerle koruma altına alınmış ender bölgelerden bir tanesi. Ve en önemlisi dünyanın sadece bize ait olduğunu düşünüyoruz. Diğer hayvanların yaşama alanlarını gasp ediyoruz. Sonuç olarak soyları tükeniyor. Direklerin üzerine özenle yapılmış yuvaların içerisinde yavrular. Tabii ki her ailenin özel kimliği de var. Evlerinde ne kadar rahat olurlarsa işte o kadar rahatlar. Çünkü evleri burası. Güzel ülkemizin güzel köylerinden bir tanesi. Kesinlikle ziyaret edilmeli. Leyleği havada görmek için enfes bir yer.
Leyleklerle birlikte ördekler de yaşıyor. Doğal hayat gerçekten çok güzel. Havaların daha güzel olduğu zamanlarda tabii ki çok daha güzel görsellerle karşılaşacaksınızdır. Biz gittiğimizde kış günü ve kapalı havalardan bir tanesiydi. Size iyi eğlenceler diliyoruz. Videoların devamı için abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarak yeni videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Ayrıca ekranda görünen kutucuklardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Teşekkürler.